Yapılmaz denir.
Anlıyorum Kanyaksa.
Bizim sayımız 300, belki 25 erkek savaşabilecek halde.
Bu sayı bizim ihtiyacımızdan fazla.
Seni anlamaya çalışıyorum.
Kayoellere karşı...
Binbaşı, çünkü bu bir çeşit alkol meselesi.
Bunu tahmin etmeliydim. Benim burada ne işim var, git.
Hayır, gitmiyorum.
Delilik etme.
Sizlerle gurur duyuyorum. Ben de size katılacağım.
Bu çok tehlikeli.
Diğer nöbetçi gelecek.
Belki. Belki binbaşı yetişemez.
Binbaşı Neo geç kalmaz.
Binbaşı Neo mu?
Bütün gece içki içecek değiliz.
Aslında
İşliyormuş. Bizden haberi varmış.
Sana dememiş miydim? Her başarılı saldırının arkasında mutlaka bir hain vardır. Bir işbirlikçi.
Çok haklı. Ama bir gün herkes geldiği yere geri döndüğünde Tatanta ondan hesap sorar.
Bu çok gereksiz bir davranıştır.
Halkıma vaat ettiğin erzağı göndermeyeceğini duydum, doğru mu?
Kapıyı çalmadan içeriye...
Senin planlarının arasında doğuya geri dönmek yer alıyor mu?
Ben sadece bana söylenenleri yaparım.
Şu anda bundan bahsetmiyorum.
Onları gece yarısı herkes uykudayken yanlarında bir grup Seminole ile birlikte görmüşler. Çukur kazıyorlarmış. Ateş yakmışlar. Bir çukuru 4 dakikada kazdıkları söyleniyor.